Cenab-ı Hak hamdolsun, senalar olsun. yirmi ikinci söze başlamış oluyoruz. İnşallah zaten hikayenin başlangıcı, hikayeler dil öğrenimi içinde ideal metinlerdir. Çünkü kafamızda canlandırırız görüntüyü. Bu vesileyle kelimeler de aklımızda kalır. Bizimki sadece hikaye değil, aynı zamanda hakikat, o yönüyle avantajlıyız inşallah. Het tweeëntwintigste woord, yirmi ikinci söz. Dit woord bevat twee stations. İki durak yani makam. Bevatten içermek. Çok kullanılan bir fiil. Bu söz iki makam içerir. İki makamdır. Het eerste hoofdstuk. Birinci makam. Birinci bölüm. Chapter. Hoofdstuk. In naam van Allah, de barmhartige, de genadevolle. Rahman, Rahim Allah'ın adıyla. Evet, iki ayet meali var. Bu iki ayet mealinde de kullanılan güzel kalıplar var burada. Yani iki defa kullanılmış. Onu öyle dikkatle çekiyor. Allah brengt voor de mensen gelijkenissen naar voren, opdat zij zich daarop kunnen bezinnen. En wij brengen deze parabels naar voren voor de mensen, opdat zij deze kunnen overdenken. Iets naar voren brengen, kalıp o. Kalıp sağdan sola değişiklik arz edebilir ama önemli değil. O üçünü bir arada gördüğümüzde manası ileri sürmek, bir konuşmada gündeme getirmek, bir şeye dikkat çekmek. Burada da Cenab-ı Hak voor de mensen, insanlar için gelijkenissen. Gelijkenissen temsiller. Parables bu da aynı temsili hikayeler. İkisi sinonim. Parables Fransızca'da da kullanılıyor, İngilizce'de de kullanılıyor bildiğim kadarıyla. Dolayısıyla Cenab-ı Hak insanlara temsiller sunar, te- temsillere dikkat çeker. Opdat, opdat için diye böylece değişik şekilde manalar veriliyor. Zij yani insanlar zich daarop kunnen bezinnen. Bezinnen tefekkür etmek, daarop gelijkenis. Buradaki daar gelijkenise yani temsile, onların üzerinde düşünebilsinler diye. Yani insanları temsillere dikkatlerini çeker, üzerinde tefekkür etsin diye. En wij brengen deze parabels naar voren voor de mensen, yine aynı kalıp, opdat zij deze kunnen overdenken. Overdenken üzerinde düşünmek. Denken malum düşünmek, üzerine düşünmek, üzerinde kafa yormak, ölçüp biçmek, hesap kitap etmek manaları var. Deze buradaki de parables, deze parables. Bunu üzerinde düşünmeleri için insanlar için Cenab-ı Hak temsiller getirir. Yani temsiller öne sürer, temsiller sunar. Sonra hikaye başlıyor. Yani bütün yirmi ikinci sözün bu iki ayet mealinin tefsiri bu asrın çocukları olan bizler için. Cenab-ı Hak lütfetmiş. Hikayede ne kadar canlandırırsak zihnimizde detaylarını, kılcallarını, arkadan gelecek olan hakikatler de o derece ruhumuza mal olacak biiznillah. Er waren eens twee mannen die aan het baden waren. Eens bir zamanlar, Bir vakit. Buradaki zaman ifade ediyor. Hikaye kitaplarında zaten bu şekilde geliyor. Er waren, waren zijn fiilinin mişli geçmişi, yani varmış. İki adam varmış. Was tekili, waren çoğulu. Baden fiil, banyo yaptırmak. Burada aan het zijn kalıbı var. Yani o anda yapılan şey demek. Zijn waren'ın zaten geçmişi olduğu için bu aan hetle beraber banyo yapmakta olan iki adam varmış o esnada. Sonra door een ongebruikelijke, buitengewoon sterke invloed raakten ze na verloop van tijd hun bewustzijn kwijt. Evet, fiilimiz raakten kwijt. Yani aslında kwijt raken. Scheidbare werkwoord. Kwijt raken iki manası var. Birinci manası kurtulmak, savmak, başından atmak. İkincisi verliezen, yani kaybetmek, yitirmek demek. Zijn'le kullanılıyor. Kullanıldığı zaman da hun bewustzijn, şuurlarını, bilinçlerini kaybettiler. Door buraya kadar invloed, yani etki tarafından. Nasıl bir etki? Ongebruikelijke, olağanüstü, buitengewone, bu da olağanüstü. Bunlar ikisi de eş anlamlı kelimeler. Yani olağanüstü güçlü, sterke invloed, güçlü bir etki tarafından onlar, iki adam, na verloop van tijd. Bu het verloop isim, yani lopen fiiliyle benziyor gibi duruyor. Değil. Bu het verloop zelfstandig dedikleri bağımsız bir isim. İlk manası ontwikkeling, akış, süreç, seyir, geçiş. İkinci manası da düşmek, değişim, gidiş. Genelde müşterilerin, insanların sayısı için kullanılıyor o. Buradaki zamanın geçmesiyle, yani zaman içinde olağanüstü bir etkinin tesiriyle şuurlarını, bilinçlerini kaybettiler.